Gerek bu topraklara. Güneş doğsun kan renginde. Çocuklar oynasın korkusuzca. Silah sesleri değil kahkahalar yükselsin. Yeter artık, her gün ölüyoruz. Kara haberler çalıyor kapılar. Her evin duvarında bir gölge, her annenin gözlerinde bir yas. Toprak kanla yoğrulmuş. Her taşın altında bir gözyaşı, her sokakta bir eksik adım. Bir kardeşin yarım kalmış türküsü. Kürt de özgür yaşasın, kimse kimse tutsak olmasın. Diller susturulmasın, şarkılar yasaklanmasın. Bir halk kendi sesiyle var olsun. Yarınlardan korkulmasın artık. Ufukta kan değil, ışık yükselsin. Gençler toprağa değil, hayata kök salsın. Sevda dolu türküler söylesin analar. Dağlar barut değil, bahar kokusu salsın. Sınırlar değil, dostluk örülsün aramıza. Barışın sesi tüm dünyayı sarsın ve bir daha susmasın.